Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız kitaplığımı düzenliyorum videosunda bir takım şeyler söylemiştim. Size kitap önereyim mi? Bu da bir diğer soru. Size kitap önereceğim. Yeni kararım bu. <laughs> O yüzden de şimdi sizlere birkaç kitap önereceğim. Önereceğim bu kitaplar popüler kültürün kitapları olmayacaklar. Yani Yüzük Efendisi'dir, It'tir, Harry Potter'dır, Twilight serisi falan olmayacaklar. Daha çok popüler kültürün dışında kalmış. Yani popüler kültürde olabilirler ama hani çoğu insan tarafından böyle bir ilgi çekilmemiş, abartılmamış kitaplar olacaklar. Ve benim çok zevk aldığım kitaplar olacaklar. İki tane seri, üç tane de ayrı kitaplarımız olacak. Yani toplamda beş tane kitap önereceğim diyebiliriz. Birinci serimizle başlayalım. Birinci serimizin adı Illuminae Dosyaları. Yani nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Illuminae olarak okunduğunu düşünüyorum. Kitapların konusu şöyle. Yani aslında ilk kitabın konusu şöyle diyebiliriz. Bir gezegen istila ediliyor ve gezegenden kaçan halk gemilerle birlikte kaçıyorlar, uzay gemileriyle. Fakat uzay gemilerinde bir sorun var. Yapay zeka kafayı yemiş. Yani e, bayağı kafayı yemiş bir şekilde. Ve onlarla mücadelesini anlatıyor. Ve her kitap farklı. Yani bu kitap farklı bir gemideki olayları anlatıyor. Diğer gemilerdeki. Bu farklı bir gemilerdeki şeyleri anlatıyor. Bu da sonunda hepsi birlikte birleşiyorlar. Yani e, iki ayrı hikayenin sonuncusu diyebiliriz. Bu kitabın türü bilim kurgu ve fantastik. Kitabı dosyalardan, böyle mesaj türlerinden, e, kodlu yazışmalardan ve e, kamera kayıtlarından okuyorsunuz. Yani ilk elli sayfa, yüz sayfa buna alışmanız için çok yorucu oluyor. Ama sonra bu ilk yüz sayfada sıkılıyorsunuz demiyorum. Bu ilk yüz sayfa zaten sizin için çok eğlenceli geçiyor. Ama konuya giremiyorsunuz. Yani konuyu bir takım anlayamıyorsunuz. Fakat böyle yüz sayfa ilk bir saatte, bir günde bitirirseniz hızlıca erişebileceğinizi düşünüyorum bu konuya. Bu kitabı dosyalardan, çizimlerden, ses kayıtlarından, kamera kayıtlarından hani, hani böyle hiç alışık olmadığınız bir tarzda okuduğunuz zaman hem garipsiyorsunuz hem de çok eğleniyorsunuz. Çünkü her kamera kaydı tabii ki her şeyi gösterdiği için bir yandan farklı bir anlatıma, bir yandan da çok güzel bir anlatıma gidiyor. Günlükler de var. Yani çok güzel. Kitabın kapağı zaten ayrı bir şekilde güzel. Yani şöyle söyleyeyim size. Bunun burası böyle açık ve buraları böyle fosforlu kalem çizilmiş şeklinde. Böyle gizli gizli kapaklı kapaklı. Ve gayet de eğlenceli. Hepsi öyle. Mavisinden grisine kadar hepsi bu tarz tasarlanmış. Kitabın parası bir tık pahalı olabilir. Ee, lakin vereceğiniz şeye değeceğini düşünüyorum. Özellikle üç set alırsanız çok iyi olur. Zaten aşağıda önereceğim bu kitapların hepsinin linki aşağıda olur. İkinci ve son serimiz ise Warcross serisi. Eğer Counter Strike'ı, P U B G'yi ya da böyle V R gözlüklerine bayılıyorsanız sizin sevmemeniz için bir sebep göremiyorum.
O kadar eğlenceli, o kadar enerjik ve o kadar sanal ki feci bir çevreyi çok güzel anlatıyor. Hatta bunların kendisinin sitesi bile var. Böyle sanal bir oyun sitesi sanmıştım başta ama öyle değilmiş. Daha çok forum gibi bir şey. Ve Warcross şunu anlatıyor. Bir kızımız var. Warcross oynuyor. Aynı anda Warcross'taki bazı şeyleri de hackliyor. Ve ödül avcısı. Yani böyle yasa dışı işler yapan insanları yakalayıp polise teslim ediyor. Ve Warcross, yani bu sanal ortam o kadar dünyayı içine sarmış ki düşünün, LoL'ün bir tık daha üstü. Bütün dünyalarca bilinen. Yani feci. Eğer hani LoL bile seviyorsanız, özellikle LoL seviyorsanız gerçekten çok seveceksiniz. Böyle özel güçlerdir. Hani şey değil, havayı bükmek, suyu bükmek falan değil. Hani biriyle yarışıyorsunuz, asanız vardır, asanızı döversiniz gibi tarzı oyunlar var. Ve çok eğlenceli. Eğer sanal ortamı seviyorsanız bu iki kitabı kolayca bitirirsiniz. Zaten çok kısalar. Bence hemen okuyun derim. Üçüncü kitabımız ise Alice hakkındaki gerçek. Bu kitap thirteen Reasons Why'a çok benziyor. Yani thirteen Reasons Why kitabı çok kötü. Edebi olarak da kötü. Yerle bir metinler, yazar bence çok kötü bir kitap. Dizisine bir laf edemem. Ee, dizisi birinci sezonu iyi diyebilirim. Ama diğer sezonların hepsi boş olsun. Bu kitap ona benziyor. Lakin bu daha güzel anlatılmış, daha eğlenceli ve daha entrika, dedikodu ve genç yetişkine bağlanmış bir kitap. Kitabın konusu da şöyle. Dedikodulara göre Alice bir sürtüktü. Ve bu dedikoduları kazadan kurtulan erkekten, en yakın arkadaşından, komşusundan ve partiyi veren bir kızdan dinliyorsunuz. Sonuna kadar hep böyle ilerliyor. Alice hakkındaki yalanlar, doğrular, yaşadıkları şeyler, her şey böyle böyle ilerliyor ve gerçekten diyorsunuz ki oha bu kız bunu da mı yapmış? Oha bunu nasıl yapmış? Tarzında kendinize bile bunu soruyorsunuz ve böyle böyle ilerliyor. Tabii ki de gerçekleri sadece bir kişiden bilebilirsiniz. O da Alice. Ve sonunda da Alice bütün gerçekleri anlatıyor. Çok eğlenceli. Bence bu kitabı okumalısınız. Dördüncü kitabımız ise Fobi. Bu kitap benim okuduğum en korkunç kitap diyebilirim. Yani e, It veya Stephen King'in yazdığı kitaplardan daha az detay bulunduruyor ve sizi geriyor. Yani hiçbir kitapta, yani It tamam, It'i geçelim <laughs> lütfen. Kitap okurken çevreme bakma, sesten korkma, karanlıktan korkma tarzında bir şeylerim yoktu. Fakat bu kitabı okurken çevreme hep baktım. İşte e, buradan ses geliyor. Hani tamam dur şu an, şu an bir kapat bir kenara koy. Çünkü etkisinden çıkamayacaksın biliyorum. Ve mükemmel bir kitap. Bunu ben üç günde falan bitirmiştim. Veya iki günde olabilir. Aslında bunu bir günde şu an bitiririm de neyse.
Mükemmel bir kitap. Bu kitap şunu anlatıyor. Bir tane kadınımız var ve bir evde yaşıyor. Evli, çocuğu var ve kocası kayıp. Sonra araba aynı, kocasının da aynı, giysileri aynı, hareketleri aynı. O adam eve giriyor ve hani e, kadın fark ediyor onun kocası olmadığını. Çünkü yüzü yara bere içinde falan ve kocası kayıp. Bir şey yapamıyor. Çünkü çocuğu evde. Yani çocuğa her an bir şey yapabilir diye susmak zorunda kalıyor. Ve eğer kitabın sonuna gelirseniz şu bebeğin gerçek hikayesini öğreniyorsunuz. Ve bu bebeğin gerçek hikayesini öğrendiğiniz zaman daha da şok oluyorsunuz ve bu kitabı daha çok herkese önermeye başlıyorsunuz. Mükemmel bir kitap. Gerçekten mükemmel bir kitap. Yani her şeyle sizi etkileyecek ve etkisinde çıkamayacağınız bir kitap. Son kitabımız ise Asla Vazgeçme. Bu kitap Harry Potter'a o kadar çok benziyor ki. Harry Potter kitabıyla aynı kitap diyebiliriz. Gerçekten hani diyebiliriz değil, her şeyle aynı. Şöyle Simon diye bir oğlumuz var ve e, Winston'lı, Weston'lı neyse bir sihirbazlık okuluna gidiyor ve sihirbaz okulunda oda arkadaşı onun baş düşmanı. Hem kız arkadaşından ayrılmış hem de seçilmiş biri. Bu kitapta yani Snape vampir olsaymış resmen bu kitaba benzermiş diyebiliriz. Gerçekten. Yani bu kitap sadece Harry Potter'da vampirler var desek işte bu kitap. O kadar o evrenle birleşik ki gerçekten Harry Potter okuyormuş gibi oluyorsunuz. Ve bence hani Harry Potter seviyorsanız, genç yetişkin seviyorsanız ve özellikle böyle bir e, aşk da var içinde. Aşk, eğlence, mutluluk gibi şeyler seviyorsanız kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Yani siz eğlenirsiniz, zaman geçirirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda önerdiğiniz kitaplar hakkında konuşabiliriz. Benim önerdiğim kitaplar hakkında ne düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Illumin, Illum, birinci serimiz Illuminae.